Burada gördüğünüz Alman hamam böceği veya kalorifer böceği olarak bilinen böcek. Bu böceğin beyaz renkli olan burada gördüğünüz bireyi derisini yeni değiştirmiş. Burada da değiştirdiği deriyi görüyorsunuz. Bakın derinin içerisinden çıkmış yeni taze bir birey. Hamam böcekleri deri değiştirdikleri zaman böyle beyaz renkte oluyorlar. Bir süre sonra, birkaç saat gibi kısa bir sürede tekrar renkleri koyulaşıyor.